Karabük'ün Safranbolu ilçesinde 4 yıl önce babasının ayı saldırısında yaralanması sonrası işini bırakıp köye yerleşen Cihan Çelik ile eşek arasında sıradışı bir dostluk oluştu. Çelik ile eşeğin sosyal medyada paylaşılan görüntüleri 8 milyondan fazla izlendi. İlçeye bağlı Nebioğlu köyünde yaşayan babasının 4 yıl önce ayı saldırısında yaralanması sonrası köye yerleşen Cihan Çelik, hayvanlarla yakından ilgilendi. Çelik elma, mandalina ve ekmek gibi yiyeceklerini eşeğiyle paylaştı. Çelik, eşek ile arasında sıradışı dostluğu görenlerin tavsiyesi üzerine cep telefonunun kamerasından videolar çekip sosyal medya hesabından paylaşmaya başladı. Çelik, videoların 8 milyondan fazla izlendiğini görünce diğer hayvanlarıyla da birlikte videolar çekmeye başladı. Eşeğinin sosyal medya fenomeni yaptığı Çelik, açıklamalarda bulundu.
Uy. Gel, gel. Gel, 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 gel. Aa, sakın gel. Gel, gel. Dur, gel. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Dur, bekle, bekle. Allah bir dakika dur. Aa, oğlum ne yapıyorsun? Niye ısırıyor? Canımı yaktın. İlk önce kabuklarını ye de ondan sonra ye. Hoşuna gitti mi? Hı? Gel. Şimdi ben yiyeyim. İnatçılığı bırak. Hadi gel. Hadi. <laughs> Gel. Bak seni de böyle sevebilirim. Gel. Hadi gel. Seni de böyle seveyim. Gel hadi. Gel. Oradan sen geçersin sakın. Beni... <laughs> Gel oğlum. Gel. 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 Hadi gel gidelim. Hadi. Bana bir kuzenim bu hani bir sosyal medyada bunun kullan dedi. Ben utanıyordum şahsen hani hayvanlarla bir şeyler çekmekten. Bir başladım abi, ondan sonra da bir kapı açma videosu yükledim bir sosyal medya hesabına. Ondan sonra patladık gitti abi. Gel sen de kucağıma gel. Gel. Sakıpçığım! Görüyorsunuz değil mi abi? Gel geldim oğlum. Getiriyorum sana bir şeyler getiriyorum bak. Getiriyorum getiriyorum.
Hadi gidelim ya.
Hemen sarılalım. Ya oğlum sen Sakıpçığım ye sen. Ye sen. Ye ye.
Biraz uzaktan şey yapsam.
Gel oğlum. <laughs> Dur bekle oğlum. Uy. Ne kızım? Gel gel. Gel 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 gel. Aa, sakın gel. Gel gel. Dur gel. Koş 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 koş. Koş koş koş. Heh, video çekiyorsun.
Yapma.
Ben bunu sabah salarım, hayvanlarla gezer. Ben bunun yanına gelirim, birkaç video çekeriz birlikte. Bir şeyler yeriz, havuçtur, portakaldır, bayılır onlara, armut. Ondan sonra bir şey mesela tutarım, arkamdan koşturmaya çalışırım. Gelir o da koşar. Onunla birlikte vakit geçiririz. Bunun arkadaşları da var işte, inekler ve olsun, can can olsun. Köpeğim yani. Onlarla vakit geçiriyorum bu şekilde. O bana çok alıştı abi. Şöyle bizim aileden korkuyor şahsen. Hani babamdan olsun, annemden olsun çok yaklaşmaz. Normal insana da öyle yaklaşmaz ama bana çok alıştı. Yani nasıl diyeyim? Ben onu gözüm gibi bakıyorum. Evde mesela bir şey pişsin, tatlı pişsin. Geliyorum ona yediriyorum. Bazı zamanlarda fazla yediriyorum. O dokundu buna. Azdı çünkü. <laughs> Azdı derken yani kaşınma vesaire oluştu. Ama evde ne pişsin abim ona getirmeye çalışıyorum. Gözüm gibi bakıyorum yani şahsen. Abi çok güzel olumlu tepkiler alıyorum. Hani köy hayatını gösterdiğim için onlara. Onlar çünkü yaşayamıyor bunları şehirde. Şehirde insan işe gidiyor, işten geliyor o kadar yani. Ama ben elimden geldikçe hani köy hayatını göstermek istiyorum. Sakıpçığım bir dakika sakin ol. Onlara hani tattırmak istiyorum abi. Çünkü özlüyorlar yani köy hayatını. O yüzden işte güzel tepkiler alıyorum yani. Ailecek izleyenler var bizi. Çok çok abim. Vallahi köyü görmek isteyen, bu güzellikleri görmek isteyen. Zaten köyün manzarası abi çok güzel. Hani burayı görmek isteyen, burada yaşamak isteyen çok yani. Yani ben de bu hisleri yaşamak isteyen gerçekten çok. Hayvanlarımı sevmek isteyen. Hele, hele ki Sakıp'ı görmek isteyen çok. Hani bir şeyler yemek isteyen gerçekten çok yani.